En korkulan hastalıklardan biri olan alzheimer hastalığını önleyebilmek mümkün. Gün içinde hissedilen halsizlik, unutkanlık gibi şikayetlerin temelinde sağlıksız beslenme yatıyor. Uzmanlar, bazı besinlerin tüketildiği andan itibaren etkili olacağını ve alzheimer hastalığına karşı koruyuculuk göstereceğini belirtiyor. Peki, hangi besinler unutkanlığı bitiriyor? İşte, unutkanlığa kalkan olan mucizevi besinler. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Hafızada meydana gelen zayıflamanın en temel nedenlerinden biri yaş almak olsa da, sağlıksız beslenme, hareketsizlik ve stres dolu bir yaşam, hafızanın azalmasına sebep oluyor. Yaşlandıkça iç organlarda meydana gelen işlev bozukluğu, aynı zamanda beyni de etkiler. Hafızanın yaşlanmasının önüne geçebilmek için ise, bazı besinlerin mucizevi etkilerinden faydalanmak gerekir. Uzmanlar, hafızayı iyileştiren besinlerin sık sık tüketilmesi gerektiğini belirtiyor. Hafızanın yeterince iyi olması için vücudun, B grubu vitaminleri, C vitaminini, omega 3 yağ asitlerini yeteri kadar alması gerekiyor. B12 vitamini, hafızayı etkileyen en önemli vitaminlerdendir ve eksikliği durumunda hafıza kaybı yaşanır. B12 vitamini eksikliği durumunda, bilişsel işlev bozukluğu meydana gelir. B12 eksikliği nedenleri arasında iki önemli sebep bulunur. B12 içeren besinlerin tüketilmemesi ve pernisyöz anemi denilen, vücudun B12 vitaminini emmesini engelleyen hastalık. Hafızayı güçlendiren besinler. Yaban mersini. C vitamini bakımından oldukça zengin olan yaban mersini, bol miktarda antioksidan içeriyor ve unutkanlığa karşı fayda sağlıyor. Yaban mersini bol miktarda antosiyanin ve flavonit içerir, bunlar da beynin hafızadan sorumlu olduğu hipokampus üzerinde etki oluşturur. Yumurta. Yumurta bol miktarda kolin içerir. Kolin, bellekteki asetilkolinin sentezini sağlar. Yapılan araştırmalara göre, kolin, bilişsel bozuklukların önlenmesini sağlar. Bilişsel bozukluklar alzheimer hastalığıyla yakın ilişkilidir. Araştırma sayısı az olması nedeniyle, kolin alımı direkt alzheimer hastalığını önlüyor denilemez. Yapılan araştırmalar, erken dönemde kolin tüketenlerin, ilerleyen dönemde daha az hafıza sorunu ile yaşadığını göstermiştir. Yeşil çay. Yeşil çay, içerisinde bol miktarda flavonit bulunur ve hafızayı geliştirmede oldukça etkilidir. Yeşil çayda bulunan antioksidanlar, alzheimer hastalarının beynindeki plak oluşumuna sebep olan proteinlerin üretiminin azalmasına yardım eder. Hafızanın zayıflamasına neden olan nöron kaybını baskılar, sinir hücresi kaybını durdurur.
Balık. Beynin düzgün olarak çalışması ve hafızanın güçlenmesi için, vücuda yeteri miktarda omega 3 alınması gerekir. Haftada en az 2 kez balık tüketildiğinde, hafızada zayıflamanın önüne geçilir. Omega 3 içeren besinlerin tamamının beslenmeye dahil edilmesi gerekir. Yüksek miktarda omega 3 içeren besinler şöyle: Ceviz, keten tohumu ve kabak çekirdeği. Folik asit. Yapılan bazı araştırmalar, erkeklerde kanda homosistein düzeyi ne kadar yüksekse, o kadar bellek zayıflığı yaşandığını gösteriyor. Folik asit, homosistein düzeyini düşürüyor. Yapılan çalışmalar, folik asit yönünden zengin beslenmenin, beyinde hızlı bilgi işleme yeteneğini artırdığını gösteriyor. Folik asit bakımından en zengin besinler, mercimek, börülce, soya fasulyesi, ıspanak, bezelye, enginar ve brokoli. Kolesterolü dengeleyen besinlerin tüketilmesi, kalp damar sağlığını koruyor ve bilişsel fonksiyonların daha düzgün çalışmasını sağlıyor. Yer fıstığı. Yer fıstığı bol miktarda niasin içerir ve bu özelliği nedeniyle beyni korur. Her gün bir avuç yer fıstığı tüketmek, beyin ve hafıza gelişimini güçlendirir. Araştırmalar, tüketilen besinlerin yanı sıra, kaliteli uykunun da hafızayı güçlendirdiğini gösteriyor. Düzenli egzersiz yapmak, Alzheimer hastalığına yakalanma riskini azaltıyor. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.